Konumuz duyu organları, sorumuz gelsin. Aşağıda insanlarda görülen bazı göz kusurları ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre bir, iki ve üç olarak açıklanan göz kusurları aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Bakalım hemen bire. Hem uzağı hem de yakını bulanık görürler. Göz kusuru kalın silindirik mercekle düzeltilir. Burada hangi göz kusurundan bahsedilmiş? Tabii ki astigmattan. Burada görüntü tam sarı beneğe odaklanamıyor. A tabakada farklı bölgelere ışık düşürüldüğü için böyle bir durum söz konusu olmakta. ikiye bakıyorum. Uzağı iyi görürken yakını net göremezler. Göz kusuru ince kenarlı mercekle düzeltilir. Burada hangi göz kusuru? Tabii ki hipermetroptan bahsedilmiş. Burada görüntü sarı beneğin arkasına düşer hipermetropta. üçe bakıyorum. Yakını iyi görürken uzağı bu sefer net göremezler. Göz kusuru kalın kenarlı mercekle düzeltilir. Buradaki göz kusuru da tabii ki miyop olmuş olacak. Burada ise görüntü sarı beneğin önüne düşer diyelim. Peki biri astigmat, ikiye hipermetrop, üçe de miyop demiştik. Öyleyse aradığımız cevap B şıkkında oldu. Diğer şıklarda presbitlik görüyorum. Bu yaşa bağlı olarak gerçekleşen bir durumdur. Göz merceğinin kavislenmesi, esnekliğini yitirmesi sebebiyle ortaya çıkabilir. Katarakta bakıyorum. Burada da merceğin saydamlığını kaybetmesi sonucunda ortaya çıkan bir göz kusurudur. Glokom ise göz tansiyonu olarak bilinir. Bu hatırlatmaları da yapmış olayım. Daha fazla soru çözümü için beğenip takip etmeyi unutmayın.